Bugün de Karasu Langoz'dayız. Herkese merhabalar. Sen de el salla bari Toprak ya.
Hayır.
Selam ver arkadaşlara. Evet, Toprak gene her zamanki gibi <laughs> video çekilmesinden hoşlanmıyor. Mücahit sen selam ver.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Videolarımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Toprak Asaf Ağırkaya YouTube sayfasından. Evet, göletler. Göl üzerine kurulmuş bir yürüyüş yolu.
Bir bakabilir.
Bakabilirsin oğlum bak. Göl var. Burada balık var mı Toprak acaba? Balıklar vardır değil mi?
Var var.
Tabi buralara gelmeyebilir, kenarlara.
Hadi koş.
Hadi ilerle gel. İleride daha güzel yerler varmış. Dağ alanlar varmış. Ne oldu? Yanan mı acıdı? Baksana bak bak şuralara bak Toprak. Su birikintisi var böyle. Tam böyle gölün şeyin derenin kenarına yapmışlar. Çok güzel bir yürüyüş parkuru var burada. Köprü. Dikkatli olun ama biraz, tamam mı? Belen. Ne haber? El salla sen de Belen buraya. Beloş. <laughs> Hiç umurumda değil. Korkma korkma, yürü, bir şey olmaz. Köprü köprü. Aşağısı gözüküyor ama. Şimdi önümüzdeki hafta şeye geçeceğim.
Beyler beni yakalayamıyor ki.
GoPro'ya. Bizim arkadaşın şeyinde var. Teşhir ürünü. Onu teşhirden düşürecekler. Bu çalıştığım arkadaş işte.
Mesela bir tane
Verecek onu teşhirden çıkartıp bana verecek.
Video mu çekti?
Evet. Zaten çekiyorum.
Al.
Her yerde çekiyorum Toprağı. YouTube sayfası var. Ebedi kaybolmayacak yer videoları. Şimdi daha tam olarak göl açılmadı, birazdan açılacak. Evet, şöyle güzelce.
Biz burada.
Belen gel.
Toprak, buranın adı neymiş?
Söylemeyeceğim.
Neden ki?
Baba bana da beni de gösterin.
Hayır, anneni çekiyorum ben ya. Bugün gene damar üzerinde. <laughs> Çektirmiyor video bize ya. Bugün anneni kareye alacağım ben. Bütün video anneni çekeceğim.
Anneler günü geldi.
Anneler günü. Ona özel bugün. Seni çekmeyeceğim.
Normalde şunlar çıkıyor.
Evet şöyle.
Bunlar var ya.
Sazlar mı?
Onlar çıkıyor böyle komple doluyor.
He, su yoncası.
Suların gözükmüyor.
Akvaryumda da onların küçük küçüklerini kullanıyoruz işte. Su yoncası. Ağaçlara baksana hep bırakmışlar. Su büyük ihtimalle yükseliyor kışın burada değil mi?
Olabilir.
Böyle yukarı kadar geliyor.
Baba yoruldum.
O daha yolun başındayız. Birazdan şuradan birazdan balıklara yem atarız, tamam mı?
Hayır, ben yoruldum.
Efendim? Evet, Toprak şu anda kolver. Ben de toprağı benle beraber gezmelere, dağlara götürürüm diyordum ama bu hemen yoruluyorsa gitmeyiz. Parkta yorulur mu o? 6 saat, 10 saat parkta oynar. Koşar. Fındıklık. Bak Belen'e bak, bak, bak nasıl koşuyor bak. Belen. Aferin sana. Ama dikkat edin. Ebeledi seni Belen. Çok güzel bir parkur ha. Şey var mı peki? Oturma yerleri falan var mı bu kenarlarda bir yerlerde? Yoksa sadece böyle yürüyüş parkur mu? O şeye gidecektik. Oraya çıkart gitmedin.
Nereye?
Farklı döndüm buraya. Mağaralar falan diyordun ya, kanyon.
Madem abi esiyor ya dedim belki rüzgar olur, soğuk olur, güneş de olmaz orada vadinin içinde.
Ha.
Serin olur daha. Baksana bura bile serin güneş değmesine rağmen.
Gölgeye düştün mü serin?
Yani oraya hep gölge zaten.
Bizi bekliyorsunuz ama.
Koca böyle yüksek dağların arasında dere akıyor işte. Vadi. Kanyon, büyük kanyon yani.
İki tane de olta alaydık. Tatlı suyla tuzlu suyun karışımı.
Ama tuzlu sudan bence uzaklaştık. Bu su buradan akıyor.
Burası tatlı su canım.
Şeye düşüyor, denize.
Nerede bir yerde giriş vardı demin.
Denize düşüyor.
Ha, teknelerin orada tuzlu su girişi vardı denizden.
O ileride. Yeni mahallede orası. Orada da restoranlar var. Rakı içme yerleri falan.
İleride. Evet anneler. Bir el sallayın. Bu da ağırmış yani ha.
Hepsini aldım.
Ya yerler diye oturma yerleri var dedi.
Niye aldım?
Su var. Sular var.
Bak küçük küçük balıklar var. Tabi kamerada gözükmezler onlar.
Nilüferler açtığı zaman çok güzel oluyor.
Nilüferler şu su çiçekleri mi?
Üzerine beyaz çiçekler oluyor ya. Komple görüntüsü beyaz.
Şu anda daha tam olarak şey yapmamışlar zaten, salmamışlar.
Dönemi var ama ne zaman? Ondan biri de güzel ya.
Toprak bekleyin. Bir şey yok, güvenli ya.
Ben kimsenin ağrını.
Yok canım, onu yapmaz Toprak da. Kuş seslerini size geliyor mu bilmiyorum ama mükemmel. Şu anda kuşlar ötüyor. Çalı bülbülü galiba. Kırlangıçlar. Kırlangıçların da farklı bir ötüşü var. Tatlı su olduğu için geliyorlar buraya. Virajı döndüler şu anda, ben de görmüyorum. Bak şurada kaldirekler var. Çiçekli pancar. Görüyor musun onları Mücahit?
Bak korkuyorum.
Kuş çok güzel ötüyor. Çık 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 çık. Evet buradalar bak. Fazla uzaklaşmayın olur mu Toprak? Bekleyin bizi.
Allah'ıma bir şey soracağım.
Evet işte. Güzel bir alan. Çok keyifli gezmesi ve yürümesi. Buraya şeyleri yapmamışlar ama biliyor musun? Göl üzerine böyle şu asmalara işte çay içme yeri, kahve içme yeri.
Var yerde kafe var.
Ha var mı daha ilerlerde?
Normalde bunun bütün mevzusu bunlar.
Toprakçım pasta çivi var orada, dikkat et.
Belen.
Bak çiviler batar, çiviler batar.
İnin aşağıya. İnin aşağıya. Aşağı inin.
Eline battı değil mi? Beloş in geri, in Toprak da insin. Bak orada çiviler var, elinize batar onlar.
Bayağı bir esinti var.
Neden niye tırmanıyorsun bir yerlere?
Şöyle. Efendim? Ha? Alamam burada seni kucağıma. Buraya kucakta seni kucak taşımaya gelmedik. O zaman biz ilerlemeyelim. Şurada oturalım. Onlar geçsinler. Biz oturalım bekleyelim onları, olur mu? Şurada inekler mi varmış ileride? Tamam, biz şurada toprakla oturup bekleyeceğiz sizi. Gitmeyeceğiz. Eve gittin mi de parka da çıkmayacaksın.
Koş Belen'i yakala, koş Belen'i yakala.
Orası öyle. Sakın almıyorsun. Ben de arabada bıraktın zannediyorum. Bak bak gel bak. Nereye gidiyoruz şimdi bak. Oo, şuranın güzelliğine bak. Heh.
Biraz daha uzunmuş.
Daha uzun da o taraflara gidiyor. Bak da ileride inekler var.
Baba bir şey diyeceğim.
Heh.
Biz gelene kadar onlar yapmış buraları değil mi?
Evet. Hala yapmaya devam ediyorlar.
Çünkü daha çok hala görmek için.
Evet bak buradan böyle çok güzel bir manzara var. Bak buraya bak Toprak. Çok güzel burası. Videoyu da alayım, fotoğrafa da çekelim. Geç koş annenin yanına. Fotoğraf çekeceğim siz ikiniz annenle. Çok güzel.
Pantolonunu değiştirmeden önce.
Evet böyle çok yakışıklısın o yüzden. Dönün bana.
Şöyle buraya doğru.
Alamaz ki hepsini.
Bunu
Şöyle geçin, almaz.
baba, bununla çekilelim.
Olur. Şöyle geçin hatun. Yani anca böyle alıyorum. Bakayım.
Bu videoyu
Biraz daha gel.
Ben fotoğraf çekiyorum, sen video alıyorsun.
Tamam, ikisini de alıyorum. Sen geç fotoğrafa. Maskeni de çıkart, bir de maskesi de alayım.
Maskesiz de çekiyorum.
Hulk oldu Toprak bugün. Bak şöyle dönüyor ya, şu tarafa da bir geç. Buradan gölü tam olarak alamadım. Heh, böyle daha iyi. Tamam. Bayağı bir çektim. Hadi devam et. He? Tamam, şuraya bir çıkalım. Kafe mi yapacaklar?
Evet, işte bu kadar önemli bak. Burası burada olacak, burada bitiyor.
Ha, oradan devam ediyor öte.
Oradan da
<laughs> Baksana Toprak buraya. Şş, burada top oynanır ha. Toprak.
E ne yapayım ama sen de bir şey var mı?
Ben şimdi şurada kapatacağım.
Salonda önünde duruyor. Çok genel yere yaklaşma.
Manzara çok güzel ama değil mi? Baksana mis gibi doğa.
Böyle mi çeksek Böyle yoldan.
Nasıl?
Gel Toprak. Böyle böyle bir böyle çekilelim, tam bir daha öyle de çekileceğiz gel.
Kucakta da mı çekeyim? Cipsini tut, dikkat et. Çek yüzünden onu. Önünden çek. Tamam. Toprak. He?
Selfie de yaptı.
Top şu anda yapamıyorum ki. Toprak. Şurada bir kuş ötüyor. Bakayım nerede, görebilecek misin kuşu? Öten kuşu görebilecek misin? Nerede ötüyor? Kaçırma lan. Onun adını biliyor musunuz? O kuşun adını biliyor musunuz?
Çıkma düşersin aşağıya, ne yapıyorsun?
Nasıl uçuyor Toprak?
Nerede?
Nerede ki?
Tabii yakınlaştırdığımda tam olarak göremiyorum. Heh, şimdi gördüm.
He, aha çalıda. Çalının ucunda toprak. Ağacın ucunda.
Çok güzel ötüyor yalnız.
Ve gagası kırmızı.
Gel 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 gel.
Tam karşıdan da onları da almış olabilirsin kadraja.
Büyük ihtimalle onları da aldım. Baksana sazlığa. Full sazlık.
Ne dedim lan?
Tamam, oradan bakacağız. Oraya kadar gideceğiz. Zaten yolun sonu orası galiba. Toprak. Evet. Oradan da döneceğiz geriye. <laughs> Gördün mü böyle bir iş. Annem nerede ya? <laughs>
Annen yok.
Langoz muydu burası? Neydi? Adı neydi buranın?
Langos. Acarlar langozu.
Langoz. Karasu Acarlar Langozu. Yani yürüyüş parkuru haricinde şu anda ekstrem bir şey görmedik. Sadece doğa, manzara. Gelişmekte galiba burası. Bayağı bir çalışmalar devam ediyor. Şurada bir geniş büyük bir alan var. Oraya büyük ihtimalle kafe tarzı bir şey yapılacak.
Gördün değil mi topluluklarımı? Mesaj attıracakmış şimdi.
Hadi Toprak gel, inekleri görelim, döneceğiz.
Ona söyle o çenesine sahip çıkmadığın müddetçe ben ne ilaçım.
Gel yanıma gel. Koş.
Ya siz anlamıyorsunuz ki topluyorlar sonra. Niye getiriyorsun beni buraya lanet olası yere?
Sen inekleri çok mu seviyorsun? He? Toprak. İnekleri çok seviyorsun. Güzel değil mi inekler? Önüne bak. Abiye çarpacaksın ya. İnekler yolun sonu zaten. Oradan daha öte gidişimiz yok. İneklerin orası son yol. Oraya kadar gidiyor yol. Başka gitmiyor. Gel biz de ineklere biraz bağırırız. Gel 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 deriz. Severiz biraz. Olur mu? Fazla...
Bu elimle.
Oğlum yapma, düşeceksin aşağı. Oraya inemeyiz ki. Orası batak, çamur.
İnekler var.
İneklere mö mö geldi.
Sen inekler buraya gitti.
Bak geliyor inekler, bize doğru geliyor.
Bundan atalım mı?
Mö. Gel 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 gel. Gel gel gel. Görüyor musun? İnekler bile batıyor. Orası çamur, batak. Ayakları nasıl batıyor bak, gördün mü? Baksana şuraya ya. İneklere bak Toprak. Çok güzel inekler ya. Mö. Gel. Gel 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 gel. Gel gel şuradakilere doğru bakalım gel. Gel bak, buradaki daha yakın. Gelsene buraya. Mö. Evet, Toprak'la bugün güzel bir doğa gezisine çıktık.
Aa baba kapı.
Evet, onlar yerler yerler her yere yaparlar oğlum. Şöyle mükemmel bir manzara var. Yol buraya kadar. Buradan ötede büyük ihtimalle daha devam edecekler gibi duruyor.
Gelmedi.
Evet. Hadi herkese bay bay de. Buraya sallayacaksın el buraya. Görüşürüz de, dikkat edin kendinize de. Abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler.